Attığınız başınıza gelmiş. Biraz vakit kaybettik sayenizde ama olsun. Geç olsun güç olmasın.
Buyur, buyur. Otur, otur Hikmet. Otur. Bir an önce başlayalım hadi.
Evet, başlayalım. Ben çanta görmüyorum etrafta.
Buyur.
Güzel. Tapuyu alayım. Bu da güzel. Ne oluyor? Eğer tekrar vazgeçersen o 5 milyon, 10 milyon olur. Üstüne bu tapu olur. Üstüne de bana teklif ettiğiniz 4 tane dükkanı pazarlığa açarım.
Bak imza yok. İmza atıp vereceğim.
Umarım karşılığı vardır.
Tahsin Yenişehir'in imzasının her zaman karşılığı olur.
Alo buyurun. Tamam geliyorum.
Ne olmuş?
Babam ölmüş.
Cihan.
Sana söylemiştim Hikmet. Çoğa giden yoğa gider diye. Bak teklifimizi kabul etseydin şu anda cebinde 2,5 milyon doların vardı, 4 tane de dükkan tapusu. Şimdi hiçbir şey yok. Abin vefat etmiş, gitmeyecek misin yani?
Ah.